Sevmezsen eyvah.
Tamam, şarkıyı kapatayım, belki olur da iyi oynar YouTube'a atarım.
Şunu da ver bana.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben pby kaptan. Ali farm yapıyorum kardeşim, bak görüyor musun? Bak bak farmı görüyor musun? Bak tık.
Daha önce nerede yapıyordun abi?
Bak iki olup üstümüze uçacak bunlar bizim ha.
Ben niye iki olmadım? Ben <laughs> bu çocuğu muyum?
Evet. Hangi çılıda bekliyor? Bundan mı bekliyor? Ha yok, arkadakinde bekliyor ya.
Aa nerede lan bu?
Al Ali, iki oldun. Berhudar mısın?
Allah razı olsun.
Layık mısın Ali? Lan niye vurdun buna cani? 2 saat stack.
Ağlıyorum işte lan işte.
Fiu. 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 Tak.
Ağlamayacağım sandım.
Kardeşim ya sen beyni bana soracaksın ya. Bak. Tak.
Gel lan hasarı bayo.
Tak. Tak. Oğlum Leona yok mu ya? <laughs> Adam AFK ya.
Allah'ım şurada mısın? Anam.
Niye vurdun lan benim çocuğumu ufacık?
Abi benim ne ya?
Al. Gördün mü hasarı? Ayık olacak oğlum herkes.
Helal. Helal. Helal.
Kim supportuna?
Ver şunu bana.
Neyse.
Annene flash atayım falan diyorlar abi.
Hey, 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 çocuğun annesini rahat bırakın.
Harbiden oğlum. Niye?
Şunu şuraya.
Ben mesela o kadar Lee Sin oynuyorum. Ben hiçbir adamın annesine QQ kikef atayım demedim. Saygı saygı.
Her şeyden önce saygı.
Yani.
Doğu Marazali. Peki bu bana E atarken ben yolda buna E atsam.
Bu balta be.
Gene de bana geliyordu değil mi bu? Viv. Bak nasıl kaçıyor bak. Ama Leona bilmiyor ha, ben sana bir şey diyeyim mi? Şimdiye var ya çatırık çuturuk bizi vurmaları lazım.
Ben tilt edeceğim biraz şunları.
<laughs> Ölelim diye değil mi? <laughs> Salak bırak dalmasın, iyi işte.
Ananı Aa delirdi.
Şunu alabilir miyim? Eyvallah. Şunu alayım mı?
Ben de şunu alabilir miyim?
Eyvallah. Şunu da alayım. Eyvallah kardeşim, eyvallah.
Öldün abi.
Bana hiçbir şey olmaz Aliş. Al. Görüyor musun? Bu ward profesyonel ward bak. Bunun üstüne gelip böyle yapıyorsun. Böyle yapıyorsun. Şöyle yapıyorsun.
Böyleyim şu an bak. Böyleyim abi. Ağlıyor.
Sen hep ağlıyorsun ki.
Aman diyeyim aman diyeyim dur.
Bende ne varmış? Aa, bunda da var. Ne var lan? Ne var oğlum?
Dön.
Ali bunlar var ya, böyle yaparsa ben bunlar tokat delisi ederim ha.
Yeter.
Yaparım. Ignite var onda. Ignite da yok. Hop araba cep. Hop bu minyon da cep.
Arabada 5. Evde 15. Hoşuna da gidersen. By the way.
Ne?
By the way. By way.
Keko gel kardeşim şunu bir keselim. Gel.
Bak bak. Saçlara bak. Punkçı mısın kardeşim? Aa!
Oğlum kaçak ejderha var lan.
La.
Ulan kaçak ejderha yapıyorlar lan.
Ne yapıyor?
Kill alıyorum Ali, sen ne yapıyorsun abi? Kardeşim kill alıyorum. Sen ne yapıyorsun Ali?
Çok güzel duvara soktun. Ben Ananı.
Salak. <laughs> Gerizekalısın sen. Kestin mi lan? Ana.
Hayır. Yapma, yapma, yapma.
Al hadi al. Al.
Koş, koş, koş.
Lan böyle de vayne oynanmaz ya. Abo.
Alamadım onu.
Böyle de vayne oynamazsın. Bo.
Hadi pushlayalım.
Puşt. Neyle pushlayacağım? İki tane skillim var zaten. Biri pasif.
Seni bufflıyormuştu, daha ne istiyorsun?
Bakayım. İyi, donduramadılar.
Sen kill aldın mı oradan? Oha.
<laughs> Ne diyorsun lan sen? Lan. Ali itemlerime bak, itemlerime bak.
Nereye gidiyorsun?
Şimşek McQueen'in amca kızı oldum.
İlaç gibi radyo.
Allah'ına kurban. <laughs>
Bilal Göregen'le
Evet.
müzik zevki başlıyor.
Gölgeler korkutucudur.
<laughs> Niye gülmüyorsun?
Bütün beyin hücrelerim öldü senin yüzüne.
<laughs> Öyle yapıyor diyor.
Ay çenene yumruk atman lazım. Hop dodge hadi hadi.
Çok uzun. Fazlasıyla uzun.
Şunda da stack biriktireyim. Lastikini vurdum mu yamıldırın onu. Ana. <laughs> 2 saat düşünüyoruz.
<laughs> Sen düşün düşün.
Lan biz burada emek veriyoruz. Emek server'ı, emek.
Karanlıkta her şey
Ulan. Lan ne yapıyorsun lan?
Tamam, driver fokusmuş.
Oğlum var ya, onu bir vurabilseydim. Yamıldırdım da. Vurma lan. Aha 6 oldum Ali. Bence oynarız ha. Sen altına ne kadar var?
6 değilim.
Bunda olur musun? Oha.
880 abi. Lan sana vuruyor zannettim ya.
Bence bir şeyleri yok. Ali bu shield atacaksın kardeşim ya.
Lan 2 saniyede bir gitmiş.
Şu halime bak ya. Bu kadar kötü oynamak zorunda değilsin Aliş.
hızlı ve acısız bir ölüm.
Keşke bir vaş şey alaydım. Bir şeyler alaydım işte.
Heh 6'yım.
O da 6.
O da 6. <laughs> O da
Ama Draven 6 değil. Ama şeyi dodge'layamam. Leon ultisini dodge'layamam.
Gördün mü? 3 stack vurdurma deniyor.
Ne kalktı ben çocuğu.
3 stack vurdurma bunun adı Ali. Cahilsin sen, bilmezsin şimdi. Ben Gosu'ya ders vermiş adam mı oğlum Vayne'de?
Dur la şunu.
Abi dedi ben dedi.
Nasıl ya?
Ya sen. <laughs>
La gerizekalı Leona. Yaptığın harekete bak.
Oğlum ne diyorum ben ya?
Ne var lan ne var?
Gördün mü Q'yu? Bir bilek hareketine bakıyor Ali. Tak.
Dilek hareketi kim? Dilek kim abi?
Bak. Durduk yere şimdi gece gece.
Anan deme çünkü benim anamın adı Dilek değil.
Analar meyve tabağı olmasın durduk yere.
Oldu zaten daha ne istiyorsun?
Lan Ali adamın fake'ini de yedin ya.
Karanlık gümüşle temizlenir.
Getir getir boş.
Ya sana W basıp girmemiz yok mu ya?
<laughs> Vallahi var da bir ultim yok. Ay şey. <laughs> Ultim yok kim ya o.
Ay!
Ay ben korkarım Aliş.
Ay hoş.
Ay ben korkarım Aliş.
Yani ne, bak Leona.
Oğlum şifam geliyor 15 saniyeye.
Evet tamam o zaman bekleyek.
Şşş. Hey. Hey dedim hey.
Ne var?
Hesaplaşma zamanı. Hepsini göremiyorum.
Gosu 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 online.
De.
Tamam tamam şifam da var. Ya illa basayım ya al. Ya vurma işte gerizekalı. Ya niye vurdun niye? Ne yapacak Leona bana? Zaten şifa basmışım.
Onları acılarından kurtarıyorum.
<laughs> Gerizekalı mal oğlum. <laughs>
<laughs>
Ne yaptı sen?
Evet. Güldüm abi. Lulu gülüş. Ya nereye gidiyorsun?
Gel buraya gerizekalı gel.
Ölüme mi gidiyorsun ya?
Burada mı kalacak bey?
Ve acı.
Hiç mi oyun bilgin yok ya? Ya senin atacağın <laughs> skill'lerin.
Gene bu trolle bağladım.
Bütün farmı kaçırdım ya. Şöyle bak.
Al işte. Ya kaç şuradan gel şuraya.
Oradan iki tane farm aldım <laughs> Ali ya. Allah Allah.
Jungle. Jungler 2 IQ.
Tüh be. Bir an mahvolmuş bitti sandım Ali. Mahvoldum.
Karanlık korkusu.
<laughs> Candaki kaku kaku.
Sen git ben gelirim.
Sus lan. Yürü lan.
<laughs> Lulu Bunny Fufu bu arada diyen var.
Dog. Şş. Yüksek elo'da dog diyorlar senin gibiler Ali.
Doğru. Ne abi?
Dog. Köpke diyorlar köpke.
Eyvallah.
Gerizekalı aman diyenler. Ben de dipnot düşeyim.
Adamsın.
Gir gir gir, acıma acıma acıma. Direkt mahvolmuş falan bas üstüne.
Gireriz bu arada.
Kazanırız fight.
Yok, kazanırız bu sefer ya.
Ultin var tamam.
Biraz wave'i pushlayayım. Minyon'dan üstünlük sağlayalım.
Leon'a atlayacak sana şimdi.
Atlasın. Niye kaçtınız lan? Lan yayını mı duydunuz? Ne yaptınız? Şş, geri gelin geriye. Hey!
Oo pembe. Ver.
Masumların feryadı gibi.
Ver. Ver.
Lök diye suratına atarım o vardı işte. Ne aldı o? Bende de var can çekme. Niye artistik yapayım?
Ya ne bak. Ne yaptın?
Gölgeler korkutucu.
Hadi. O ölmedi lan.
Sakin ol.
Bunu keseriz biz de.
Bu kadar ya. Ona da dalarsın bu arada.
Dalacağım zaten. Ama şifası var mıdır? Var mıdır yok mudur?
Ben sana bufflayacağım. Direkt gir.
Buffla beni.
Hükme
Bir dakika göreyim. Ya biz neyiz? Dünyanın en iyi bot değil.
Durdurulamıyor.
Anın.
Aha geldi.
Gel. Ultim var, ultim var.
Ok yaydan
Sok duvara.
Lan nereye kaçayız? Öl lan.
La dal.
her gibi görünür.
La dal. Ultim var.
Yok. <laughs> Çok riskliydi.
Oynadıydık ya.
Çok riskliydi Ali ya. Ölmemize gerek yok abi. Shutdown Ali.
Ya ultim var abim.
Abim. Abisinin. Ya.
Ben ölürüm, seni yine yaşatırım.
Lan kule bana vuracak.
Kurban. Ya hala kule var.
Tamam al vur kesti çocuk işte ya.
<laughs>
Hadi Beyz hadi.
Ben şurada flash'ı vurayım.
Köpke gel. Gel.
Gelmiyor.
Gelmezin gelme bana ne.
Ha gelirsin.
Gelme. Çok da umurumdaydı.
Gecenin kanatlarını
Dur. Şurada para bekleyeyim azıcık şov yaparken. Z sabahtır şey atıyor herhalde. Flame atıyor.
Flame atıyor mal.
Tak. Nasıl kaydım abi bir anda. Oy oy. Zed'in kulağına fısıldadı Renekton.
Ya mal ya bu çocuk. Diyorum ki fightlama. Gülüm.
<laughs> Kardeşim adam bir Z. Bir Z oyuncusu. Asla R yapmaz Aliş. Özellikle de Cennet Mahallesi'nde oynuyorsa.
Ben ne dedim? Bize inanmıyorlardı Sergen abi.
Aa gel.
Dal.
Atlayacak. Ultim yok ya. Ultim 15 saniye var. Gelsin garanti olur.
seni arındıracağım.
Bende deli gibi atak speed var.
Oğlum siz bizim bot lane'imizi hafif mi görüyorsunuz?
Ya Ali'den dolayı biraz hafif ama olsun. Ben idare ederim arkadaşlar.
Ya ben gidiyorum ya. Gitmiyorum, şaka yap.
O zaman Ali. Tak. Tak tak. Tak. Tak tak. <laughs>
Kan gümüşle temizlenir.
Biraz delirteyim şunları, dur.
Tak tak tak. Tak tak.
Bak şimdi gelecek üstüme Q basarak düz vuruş atacak izle.
Ulan Gosu'nun yan hesabı mıyım? Yoksa Gosu'nun ta kendisi miyim?
Tamam burası.
Ey. Aa, balta attı bana, görüyor musun? Bana balta attı Ali, gördün mü?
Vay gancık.
Goncuk moncuk ne biçim Lan sen çocuğa vurup nereye kaçıyorsun?
Ya ne var lan, ne var sende?
Aa ölmedi. Lan ben öleceğim. Cani.
Aa Popichulo Popichulo Popichulo. Devam devam devam.
Oha! Çocuk güzel kaydı Ali ya. Adam Bengay gibi kaydı. Kaygan bir çocukmuş.
Bengay kim o?
İlaç abi.
<laughs> Biliyorum.
Sürünce kayıyor ya. Şş, kardeşim minyon bitti ya. <laughs> Haberim var mı bilmiyorum ama.
Ne bitmesi ya, dalmış.
O yalnız o Draven'ın kaldığı can hiç hoş değildi arkadaş. Gitme.
Gitmeyeceğim, niye gideyim? Aa!
Bu ne oğlum ya, parayla mı geliyorsun?
Anana bu tehlikeli.
Git şuradan.
Mahvolmuş bastı.
Ali! Ali! Ali!
Gerizekalı. Dümdüz koşup niye geri lane'e gidiyorsun? Pardon abi, biraz sinirlendim.
O zaman şovumu izle bak base'de. Taklalarımı izle bak bak tak tak. Go. Allah. Şimdi Renekton çok güçlü, kuvvetli bir erkek.
Late'de sen taşıyacaksın ya, ben seni hayvan gibi koruyacağım.
Kardeşim bir ultimi açmama bakar. Çatarak çatarak çat çut pat küt.
Ben sana Mikail alacağım. Şeyden sonra.
Kombamma mı?
Ate ya da.
Yok şimdi kadeh yap sonra al Mikail.
İşte kadeh ahte ahe ya işte. Kadehin adı da o. Ne yaptın?
He, oğlum bu saatten sonra durur muyum? Yapıştırmışım cevabı.
Ben aldım. <laughs> Şunu da ver.
Ulan şifa mifa basıyor bir de garibim. <laughs> İnanıyor bir de Ali ya. <laughs>
Aliler ölür. Kaptanı yaşatmak için diyen var.
Oğlum adamı ittirdim, ben ne yapayım Ali'ye daha? Kendi ölmeyi tercih etti falan <laughs> diyormuş. Nereye Ali?
Ya bir de sen ne işin olmaz diyor.
Şu wave'i de alayım gidelim buradan. Yoksa ölüm kokuyor burası Ali.
<laughs> Buram buram ölüm.
Aa, ölüm kokuyor Ali.
Ecelimiz yakındır abi.
Karanlıkta her şey
Şu çek.
Aslında Poppy de yukarıda ya.
Nereye gidiyorsun? Gel oğlum gel. Bu kadar param yok benim. Bir K param var. Bir K'ye ne alacağım ben? Ulan vücudu. Kaç lan kaç, yakalanacağız. Kaç kaç.
Lan Leon <laughs> yanımızdan geçti.
Oğlum o 12 level mi lan? Lan sen nasıl 12 oldun? O dönecek bu arada.
Abi çık Renekton.
Kanatlarında.
Tehlikeli.
İnanmaz. Ali 20, 25 gold lazım. Aa pardon Ali 225'miş.
Abart biraz daha kaç istiyor?
Ciddiyim lan, ha dönme. Neyse tam 200 gold verdi sayılır lan. İyi bari.
Gezgin alıp geliyordum.
Drop mu? Ne demek drop? Evet Guinson bitti Aliş.
Oha. Hemen şu Renekton'u keselim. Renekton zaten mahvolmuş kasmış.
Hemen bir shutdown 1K para alalım. Ha 1K vermiyor.
Zırh kassa da sen Vayne'sin yani.
Benim adım Vayne. Ben keserim. Master nasıl 12 level lan harbi? Gerçi ben de 11'im.
Çıkmıyor ki.
Karanlık ben.
Gerçi iyi farm yapmış. Lavuk Osman. Tak.
Cani. Bir dur da. Pasif. <laughs>
Kardeşim görüyorsun kite yapıyorum şeye.
Gel ejder çıkıyor gel. Oha. İlk defa bu seviyede ben şeyi geliştirdim. Totemi.
Kötülük her köşede pusuyor.
Normalde kötü olduğun içindir Ali. Ali arkamda bir şeyler kovalıyor. <laughs> Bana kabaran bir şey var Aliş.
Abi sen çok tehlikeli sularda yüzüyorsun ya. Oralardan gidelim mi abim?
Abisinin.
Geliyor.
Ulan.
Kara günler
Ok yaydan çıktı. Yürü. Flash atmana gerek yok. Bir tane vursan yeter. Okey. Devam.
Nereye devam edeyim Aliş?
Duvara dikkat et. Ben burada görüşün oluyorum.
Kırdım bu arada. Alın arkadaşlar şunu.
Allah arkadaşlar deyip yardıma gidiyoruz. Ne kadar yardımsever.
Tak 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 tak.
Defol. Sen defol.
Gel buraya gel. Sen bizim hesabı... Bu neydi <laughs> şimdi, neyse helal helal.
Aa ben böcek yapmışım la onu.
Lan Allah razı olsun kardeşim ya. Sayende Draven'a yaklaştım.
Abi insek attı bize de. Daha kötü oldu. Yayında mısın?
Muşmulaları da beleşten yudalım Ali. Yayında mısın bey?
Abi red var.
Alma şey.
Yapma öyle hareketler.
Geri bas. Canım sıkma.
Masumların
Ulan Gosu muyum neyim ben ya? Maşallah maşallah.
Hadi yürü.
Tüh.
Ne bekliyorsun?
Tek kılıcı alacağım ya. Ana. Sana bir de hesap mı vereceğim?
Ebedi mi? Hayalet dansçı mı?
Tek kılıcı diyorum, hayalet dansçı mı diyorsun? Ali sen de bir garip çocuksun ya.
Hayalet dansçı da alabilirsin abi.
Ulan tek kılıcı alacağım diyorum.
Al abi. Al ebedi al.
Korkutucudur.
Allah Allah. Sana mı soracağız ne alacağımız Ali? Ey sen kimsin be?
Şuna da gir ayak.
Çocuğa ormanda hiçbir şey bırakma ya.
Bırak ya. Abi bırakma. Tövbe yarabbim yürü.
Hey Poppy ne diyor ya? Hey hey.
Karanlıkta her olduğu gibi görünür.
Oğlum hayırdır lan?
Ali saldırıyoruz. Hazır mısın?
Yürü. Böcek.
Tek.
Tamam tamam yürü yürü yürü.
Koşacağım.
Hızım yok.
Ya nereye ya? Ben de bunu keserim o zaman.
Aradan <laughs> baronu çıkardık.
Boşuna flash attırıyorsun bana. Ben de baronu alırım o zaman.
Tamam bırak bırak. Boş ver. Bırak baronu.
Bekliyorum oğlum.
Bey ya yeter, pink atma bak.
Gecenin kanatlarında.
Ay beni duvara vurdu Ali. Geliyor. Bir daha bana vurma.
Ne korudum ananı avradını ya.
Bekliyorum dedim oğlum sana. Safe Ali.
<laughs> Poppy'yi gördün mü?
Oğlum şuraya bir el edin lan. Hadi çocuğun elindeki sopayı niye öyle yattın lan adamın? Lan sen niye geldin buraya? <laughs> Ne var burada?
Baronu çalıyor baron. Aa çocuğu aldı götürdü.
Ulan pazara götürdü herifi. Yok mu çalması Draven? Bak bak bak. Orada kim o cani?
Neyse.
Yok bak görmemiş RP'si. Tak buradasın. Lan. <laughs> Lan adam yok lan Ali. Ha buradaymış. Tamam ne kızıyorsun? Kardeşim ne varsa ver. Hadi.
Al.
Ver ver. Mışmıla ver.
Yukarı gidelim.
Yukarı Ali.
O ne? Tek yiyen oyuncu harbiden tek yedin kardeş.
Gosu'nun yan hesabıyım Ali.
Biliyorum. I know. Biliyorum da I know şey var.
Ya şimdi şöyle tak bak tak tuk. Bak Ali.
Mananı harcama.
Şu taklayı şöyle atarsan
Mananı harcama. Harcama demem ne atması bir oldu. Geliyorlar.
gelsin 2v5 hadi.
Oha yok mu pentamız?
Buyurun arkadaş.
Yok yapma dur.
Gel lan. O ne lan? Biri zopa sallıyor bir yerde.
Ananı avradın.
Ben neymişim be?
Hızlı ve acısız gibi.
Gel buraya gel. Bir daha bana. Sen ne yapıyorsun lan burada? Ha, ne yapıyorsun? Ha, illa Gosu'yu mu çıkarayım meydana ha?
Let's go one more Bu arada hard.
Skilacı.
Bu bize inanmayanlar lütfen şu an ben de gideyim ya.
Ben gidiyorum, param var, harcayacağım. Skilaçi'nin
Masumların feryadı kulağa.
28. ay olmuş. Buradan Domali'nin dibine ineyim Seya Kaptan demiş. Niye o?
Ya oğlum ne istiyorsunuz benden ya?
Ya. <laughs> Ne istiyorsunuz benden ya?
Ejder alalım.
Kalkalımla tanış. Evet be Leona be. Koca yüreğinle dağladın orayı ya.
Abi karşı red var, gel oraya, onu da alalım gel.
Korkutucudur.
Gel gel. Ver ver onu da ver. Tak tak. Çok vuruyorum şu an Ali. <laughs> Vurduğumu zıngıldatırım bak.
Fark et.
Vurduğumun kafasını ikiye böler atarım bu oyun.
Seni çok güzel bufflamıyor muyum ya? Aa, kill aldı.
Ben penta menta bir şey atmak istiyordum da.
GGVP. Abi peki benimle bot pre yapmak nasıl bir duygu?
Ya nereye kaçıyorsun yani? Ulan nereye kaçıyorsun? Vuramadım.
Yapma onu.
Çıkın lan. Çık. Bak menzilim yetmiyor, menzilim.
E.
Ulan adam vursun diye duvara yattık.
Yok böyle koruma bu arada ya.
Ne boşuna mı aldık Ali seni bu işe?
Ananı.
<laughs> Ya niye küfür ediyorsun gerizekalı?
Pardon. Ya ben kronometre basacağım.
Ali, Gosu'nun yan çarıyım koçum.
Eline sağlık abi.